Eyüpsultan Belediyesi'nde tam bir akraba saltanatı ortaya çıktı.
Bütçe ile ilgili aktardığım özet bilgilere benzer durumlar insan kaynakları yönetiminde de görülmekte. Eyüpsultan Belediyesi iş ve işlemlerini yaklaşık üç bin beş yüz personelle yürütüyor. üç bin beş yüz yirmi üç. Bunun bir kısmı dosya, bir kısmı, hepsinin bir formülü var ama günün sonunda üç bin beş yüz personelle yürütüyoruz kabaca. Oysa verimlilik esasına dayalı iş modeliyle işlemler aksatılmadan yönetilebilir. Kaldı ki beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun ilçe belediyelerinde personel gideri genel giderin yüzde kırkını aşamaz hükmü sınırlarına çoktan geldik, dayandık. Bir sınır var biz, ve biz o sınırdayız. yüzde kırk sınırdayız. Genel giderlerimiz, personel giderlerimizin oranı yüzde kırka dayanmış durumda. Diğer yandan aşırı yüksek personel sayısına karşılık performans yönetimiyle yürütülmek istenen projelerin gerektirdiği liyakat ve yeterlilik açısından nitelikli teknik personel ihtiyacımız var. Çok ciddi bir şekilde teknik personel, nitelikli personel ihtiyacım var. Teknik personele ihtiyacım var. Nitelikli personele ihtiyacım var. Ama şu anda sınıra gelmiş dayanmış durumdayız. İştirakler hariç, kurumda çalışan, iştirakler hariç, kurumda çalışan iki bin altı yüz elli beş personel içinde, bunu bir tespit olarak söylüyorum. Bir eleştiri değil. Bakın şu ana kadar hiçbir kelimem, hiçbir cümlem eleştiri içermiyor. İçermiyor. Tespit içeriyor. Tespit ve içeriğin arasındaki farkı bu salondaki herkesin gayet iyi bildiğini biliyorum. Tespit içeriyor. Bir tane siyasi söylem yok. Bir kelime yok. Eğer buna ikna olmayan varsa metni veririz, arkadaşlar tekrar okur. İştirakler hariç bu kurumda çalışan iki bin altı yüz elli beş personel içinde iki yüz altmış dört kişi arasında akrabalık ilişkisi var. Az mı? yüzde on. yüz kırk kişi arasında kardeşlik ilişkisi yer alıyor. Karı koca ilişkisi olan elli beş, anne baba çocuk ilişkisi olan yirmi iki personel var. Bakın ben matematik ve rakamlarla konuşurum. İsim vermem, cisim vermem, orayı işaret etmem, burayı işaret etmem, A partili demem, B partili demem, C partili demem. Burası kamu kurumu, ben de kamu görevlisi olarak konuşuyorum. Ben bunları söyleyerek kendimi de bağladığımı bilmeyecek kadar sizce akıl izandan yoksun biri miyim? altmıştan fazla bağımsız lokasyonda personel devam kontrol sistemi, yani kartlı geçiş sistemi yok. Bakın burası iki yüz kırk iki kilometre kare alanı olan, kırk iki kilometre kare olarak da bizim belediye olarak sorumlu olduğumuz bir bölge. dört yüz yirmi bin nüfus var. Ve benim binden fazla personelin mesaisini takip edecek sistemim yok. Takip edemiyorum. Sistemim yok. Olmayacak mı? Olacak. Kuruyoruz.
Kuruyoruz ve kimin geldiğini, kimin gelmediğini, kaçta geldiğini, kaçta çıktığını elbette görmemiz lazım. Çünkü hak, hukuk, adalet bunu gerektirir. Çalışanla çalışmayan bir olur mu? Hem belediyemiz hem de iştiraklerimizde gerek insan kaynağı yönetimine, gerekse tahsilat ve ödemelere ilişkin, bakın altını çiziyorum. Hem belediyemiz hem iştiraklerimiz. Tekrar, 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 tekrar altını çiziyorum. Tahsilat ve ödemelere ilişkin olarak mevzuata aykırı ve mutat hale gelmiş kabul edilemez uygulamalar tespit edildi. Gereği için teftiş ve denetim mekanizmalarını hayata geçirdim. Kabul edilemez mutat uygulamalar. Hem belediyemiz hem iştiraklerimizde ödemeler ve tahsilatlar için. Değerli meclis üyeleri, göreve geldiğimizde personelimize, bu kadar personelimize anlattık. Bir de personelimizle ilgili ne yaptık, ne yapacağız onu anlatmam lazım. Çünkü onlar başımızın tacı. Onlar iş yaptıkça biz gururlanacağız. Biz onlar için iyi iş yaptıkça onlar da güzel işler yapacak. Göreve geldiğimizde personelimize sosyal haklarını iyileştireceğimize dair söz vermiştik. Bugün bu sözümüzü tutmanın haklı gururunu yaşıyorum. Daha da devamı gelecek, daha da yaşayacağız. Hepimizin malumu olduğu üzere memurlarımız için sendikamızla anlaşmaya vardık. Personelimizin mali ve sosyal hakları gerçekten de çok zayıf kalmıştı. Bak, bürokrat arkadaşlarımız da var burada. Gerçekten çok zayıf kalmıştı. Bunu koridora çıktığımda karşılaştığım tüm çalışma arkadaşlarımdan sıklıkla duydum. Memur arkadaşlarımızı konuşuyorum. İşçi arkadaşlarımızla ayrı konuşacağız. Artık Ramazan ve Kurban Bayramı ikramiyelerine ek olarak belli riskleri de kişisel olarak üstlenmek kaydıyla bir Mayıs ve yirmi dokuz Ekim'de de ikramiye vermeye başladık. Emeklilik yardımını elli bin liradan yüz bin liraya çıkardık. Aylık yirmi dört saati geçmemek şartı ile Temmuz zamı ile beraber fazla mesai saat ücretini net iki yüz T L yaptık. Bunlar memur arkadaşlarımız için çok değerli sonuçlar. Engelli personelimize yüzde elli ikramiye ödemesi yapacağız. Yapmaya başladık. Kadın personelimize H P V aşı imkanını tanıdık. Nöbet tutan zabıtayla güvenlik görevlilerine yemek ücreti ödüyoruz. Bak tekrar ediyorum. Nöbet tutan zabıta ve güvenlik görevlisi arkadaşlarımıza yemek ücreti ödüyoruz artık. Ayrıca doğacak ilk çocuğa bir ikramiye, vefat eden personelin ailesine cenaze yardımı, uzun süreli sağlık sorunları tedavisi gören çalışma arkadaşlarımıza da maddi destek gibi birçok hakkı devreye aldık. Sadece mali haklar değil ama sosyal haklarda da önemli adımlar attık. sekiz Mart'ta kadın çalışanlarımız, sekiz Mart'ta kadın çalışanlarımız, üç Aralık'ta engelli çalışanlarımız bir gün ücretli izinli sayılacak. Hafta sonları artık, hafta sonları artık yıllık izinden düşmeyecek. Çocukları hasta olan ebeveynlere mazeret izni veriyoruz.
Kadın çalışanlarımıza ayda bir gün özel gün izni tanıdık. Doğum yapan kadınlarımıza ve eşi doğum yapan babalarımıza ek idari izin hakkı verdik. Ayrıca yakını vefat eden personelimiz için de ek izin hakkı sağladık. Yine yaptığımız sözleşme kapsamında memurlarımızın maaş farkları bir Nisan'dan geçerli olarak maaşlara yansıtıldı. Sözleşme tarihi itibariyle bir Mayıs ikramiyesiyle sosyal denge tazminat farkları da geriye dönük olarak maaşlara yansıtıldı. Bunların hepsini geriye dönük yaptık. Sosyal denge tazminatı ve ikramiyelerle mali haklar toplamda aylık net on altı bin T L'ye ulaştı. Bu iyileştirmelerle personelimize verdiğimiz sözü tutmanın haklı gururunu yaşıyorum, mutluluğunu yaşıyorum. K Y K'lı personelimizin hakları içinde görüşmeler sürüyor. Ve en kısa zamanda bu konuda anlaşmaya varmayı hedefliyoruz. Ben işçi dostu bir adamım. Ben emekçi dostu bir adamım. Benim İGDAŞ'ta beş yıl emekçi kardeşlerime, işçi kardeşlerime iyi yaşamaları için, insanca yaşamaları için, çocukların okul masrafını rahat karşılamaları için, çocuklarına akşam bir şey götürebilmeleri için, hafta sonu dışarı çıkarabilmeleri için sağladım. Kavga ede ede sağladım. Ben sendikayla kavga etmiş genel müdürdüm. İşçi hakları için, işçi lehine. Şahitli ispatlı konuşuyorum. Dolayısıyla burada da bu kardeşlerimize bu imkanları vermeyi, en kısa zamanda anlaşmayı sağlamayı hedefliyorum, arzuluyorum. Burada da tabii nakit sıkışıklığımıza, borç yükümüze rağmen çalışma arkadaşlarımıza mümkün olanın en iyisini sağlama gayreti içinde olacağımızın varlık yönetimi konusunda, bakın bu çok önemli. Varlık yönetimi konusunda yeni bir anlayışı hayata geçirmek zorundayız. Bakın altı ay boyunca yalvardım ya, ya yalvardım. Kimsenin günahı yok ha. Yalvardım. Kaç tane taşınmazımız var? Nerede bunlar? Muhtemel rayiç değeri nedir? Kaç taşınmazımı nasıl kullanıyorum? Kiraya verdim mi? Boşta mı? Benim kiraladıklarım var mı? Kaç para ödüyorum? İçinde benim dışında oturan var mı? Öyle sistem fukarası bir yapımız var ki. Bürokrat arkadaşlarım çırpınıyor, çırpınıyor, çırpınıyor. Sanki bunu ilk defa sormuş belediye başkanıyım gibi. Belki de öyleyim. Çıkaramıyorlar. Çıkıyor, eksik çıkıyor, çıkıyor, eksik çıkıyor, çıkıyor, ilave geliyor. Dolayısıyla yeni bir anlayışa geçmek zorundayız. Artık sadece taşınma satışı yaparak değil, gelir yaratmak yerine, satış yaparak gelir yaratmak yerine taşınmazları o yüzden çıkardım ne olduğunu göreyim diye. Mevcut kaynaklarımızı koruyarak onlardan daha yüksek getiri ve verim elde edecek bir anlayışa geçmek zorundayız. Taşınmazlarımız bu zamana kadar bir önce ettiğim Yapı fukarası sebebiyle dijital ortama aktarılmamış, sağlıklı takibi yapılmamış gayrimenkul envanterimizi dijitalleştirme çalışmalarına başladık. Sizin de görmeniz lazım. Meclis üyelerinin görmemesi diye bir şey olabilir mi? Vallahi siz benden bu altı ay boyunca isteseydiniz ben her oturumda size yanlış bilgi getirecektim. Vallahi de tillahi de. Sürekli değişiyor çünkü. Bak bu satış rakamları da öyle ha. İki akşam önceye kadar yirmi iki idi. Artık her yeri didik didik ettik, yirmi üç olduğunu gördük, artı iki yirmi beş. Bir de az değil ha. Üçüncüsü son çıkan yüz milyon muydu? Öyle bir şey çıktı değil mi? Dolayısıyla bu dijitalle, dijitalleştirme çalışmalarına başladık. Belediyenin gelir kaynaklarını artırmak için samimiyetimle söylüyorum, var gücümüzle çalışıyoruz. Bakın özellikle işgaller konusunda kayıtlarımıza girmemiş yerlerin tespitini yapıyoruz. Bu önemli bir şey. Kayıtlarımıza girmemiş işgallerimiz var. Ben sayıları aldım. Ne kadar işgallik yer var? Tespitimiz kayıtlarımızda. Sonra tuttum. Başka belediyelerin verileriyle mukayese ettim. Mümkün değil. Yani bizim otuz bin binamız var. iki yüz kırk iki kilometre kare büyüklüğümüz var. kırk iki kilometre karesi bizim yetki alanımızda. Mümkün değil. Minnak minnak ilçelerin aldıkları, işgalden aldıkları bedeller, ecri misiller vesaire baktığınızda mümkün değil. Bizim bunun on katı olması lazım. Dolayısıyla buraların kayıtlarımıza girmemiş yerlerin tespitini yapıyoruz.